عشان
Ara ara
سلمونا على رفقاتنا السوريين كثير السنة مشتاقين.
Şedadi ailesi burada ülkeleriyle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor ve bir an önce ülkelerindeki savaşın bitmesini istiyorlar. Şimdi de mevsimlik işçi olarak Trabzon'a gitmeye hazırlanıyor. Nizar Azad. Nizar çiye?
Nizar ev jî navek e. Yani şarekî navê xwe Nizar Qebanî bû.
Nizar Qabani.
Nizar Qebanî. Belkî te bihîstiye. Şarekî pir marûf bû yani. Şarekî Ereba bû.
Şair.
He.
Şair.
Ê han jî Azad me lê kir.
Azad jî ber
Azad jî belî ye tiştê.
Belli he.
Belî ye yani.
Germe mi?
No, gelmedi, ne gelmedi evet.
Dina germe daketiye.
Bayram doğum parçası. Bayram bak.
Abi wani dixwaze, amû dixwaze, destî me neketî sere. Yani tiştekî dixwaze.
Hatta bir roji rakuna.
Buradaki hazırlıklarını tamamlayan Şidadi ailesi şimdi Trabzon'a gidecek ve orada mevsimlik işçi olarak fındık toplayacak. Çünkü ülkelerinde bir iç savaş var ve bir an önce o savaşın bitmesini bekliyorlar.
Bizi baba ne? Vuracağım baba. Vuracağım baba. Amu der, amu amu bine, amu bine. Ha, resmi.
Nedat, geri kuda yanaka.
وين رايح؟
أمكن أورفي.
Urfet geçir ki iki hafta bir malı hakır.
أري.
İki hari.
بي بي عربي بيجي.
إيه. اسمي ندى، جاية من سوريا ومشتاقة كتير لسوريا، كتير كتير.
مشتاقة للرفقات السوريين كتير كتير.
مشتاقة لرفقاتي السوريين كتير.
أيوة. يا الله يعينهم، الله يساعدهم، الله يصبرهم على هالوضع.
الله يعينهم، الله يصبرهم على هالوضع.
Ehlen ve sehlen.
تمام. نحن جايين لهون آه يعني نشتغل ونتعامل بشغل جيد، شغل عمل ايد يعني بتعرف انت. وهلا رايحين نشتغل بالفندق، بالبندق بيسمون بالترك. وبعد ما نجي من الفندق بدنا نشتغل بحواش قطن مع قطن بالزراعة يعني. نحن شغلتنا كلها زراعة يعني، غير الزراعة نحن ما بنعرف شيء. نحن إذا في شغلات تانية مثل عمارة ما عمارة شغلات نشتغل فيه كمان، نحن هاي كمان مصلحتنا. شغلات بلوك ما بلوك نشتغل يعني، شو ما بدك نحن عمال يعني. كيف بقري؟
Kurmancı zana.
كرمانجي زانو. عربي زاني كرمانجي زاني.
Xaltî na te buna bixêr li vir du mehana li vir in. Li vir rehet in inşallah.
مبسوطين كتير وبين أهلنا وناسنا وقرايبنا كتير مبسوطين، والله يصبر أهل سوريا، الله يعينهم.
هذا يعني رطوبة آبا.
Ava.
ها رطوبة آبا.
Ma.
ما ما
Ma. Ez hindik zanim, pir nizanim.
احكي مع عمولة.
مرضانة.
تعبانين والله، مرضانين، غيروا الجو. تعبانين من الحين. سنة شيرين سنة.
Hadi Yusuf. Severken severken. Bağlı telefonu.
يلا روح على
Nerede sana gidin nerede? Nerede ticaret?
هات.
Bura ne? Bura vi cardı bura ne zevci?
Arı va gunda meriye.
Va gunda ki Maria pismam hana.
مثلا جيب جيب اسمه ما
Pisman xana.
Ha pismam.
لا سوال.
Silah dikin pop.
يلا
يلا وغرا وي خو تشغبه.
يلا بخاطرك.
يلا ما بخاطري ولا بابي.
ما تا
صف صف صف.
Bye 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 bye.
Kurban acile kelaş.
Kurban hacı.
Kurban acile
Bura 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 kurban hacı. Ne biliyor?
نزار.
Nereye?
يلا يا وري وري هذا عمر ماذا عمر صور بابا صور يلا.
Dasre be mi var?
Az gunda. Bikşin.
هات وين بيشي، هات وين بيشي.
Suriyeli aile buradaki akrabalarıyla vedalaştı ve fındık toplamak için gidecekler. Dönüşte de bu kez de pamuk toplayacaklar. Akrabalarınız Suriye'deki savaştan kaçtılar, buraya geldiler.
Hem
Şimdi pamuk toplamaya gidecek.
ha,
Zor oldu biraz ayrılık ama ne söyleyebilirsiniz?
ha, zor.
Neler söyleyebilirsiniz?
Zor vallahi. Vallahi zor. E vallahi evlerine dönmek, dönmelerini istiyoruz.
Çalışmaya gidecekler.
Evlerine dönsünler. Bu iş bitsin, bu savaş bitsin. Yazık ha vallahi. Toprak çok tatlı ha. Vallahi o gün de bu vatan şirin. <laughs> Vallahi vatan tatlı baba.
الوطن بحبه، وطن حلو كثير حلو.
Vallahi vatan tatlı.
آه. أدعي لربي إنه يرجع سوريا مثل الأول وكثير وأحسن.
Teşekkür ederim.
Meri bu bir yani mal.
بيري بر بيري وطني مرام برشيرنا سوريا الحبيبة.
Vatan şirin ha baba. Vatan pir şirin.
Bir çavuş. Bunları alıp şeye götürecek. Trabzon'a götürecek. Trabzon'dan orada çalışmaya gidecekler. Bunlar bugün bunlar bugün on on gündür bizim köyde, bizim yanımızda. on gün önce Malatya'daydı. Malatya'da yirmi gün kaldılar. yirmi günün içinde on gün çalıştılar. on günde başka çalışmadılar. Çalıştılar, bir milyar yetmiş milyon para kazandılar. O da yol parası, bir de yemek parası yetmediler.
Peki efendim, şimdi e, buradaki insanlar becerebiliyor. Yani fındıktan anlıyor, kayısıdan anlıyor. Bunlar anlayabiliyor mu, yapabiliyor mu, becerebiliyor mu?
Bunlar bize o mecbur uyma, uyması lazım. Öyle bir şey arayan ki çalışmadılar. Suriye'de böyle bir iş yoktu. Ne fındık var ne bir şey var. Sadece oturmuşlar, sadece kocalar çalışıyorlar. Suriye'de öyle bir şey var. Çalışma. Bizim Türkiye olduğu zaman bizimki küçükten büyüke kadar hep çalışıyorlar. Bunlar mecbur oldular, şey geldiler. Türkiye'ye kendini sıktılar. Sormadı. Abi konuştu, konuştuk bir şey varsa getir.
Mişmek. Kutşak bu var. خام خواهید بذار خامه نه در مرا. شوف خامه ترکینه. تسلیم الربع على زوار ناسا
Abi bir kaç unuttular, bir kaçtılar, bir kaçtılar.
زور يا.